Kırılgan bir çocuğum ben, Yüreğim cam kırığı. Bütün duygulardan önce öğrendim ayrılığı. Saldırgan diyorlar bana, oysa kırılganım ben, gözyaşlarım mücevher. Saklıyorum herkesten, ürküyorlar gözümdeki ateşten. Ürküyorlar dilimdeki zehirden, ürküyorlar o durdurak bilmeyen gözü kara cesaretimden. Diyorlar, bir yanı sarp uçurum, bir yanı çılgın dağ doruğu. Oysa ben yapmasam ben, nasıl korurum içimdeki çocuğu? Bir yanım çılgın nar ağacı, bir yanım buz sarayı. Bir yanım çılgın nar ağacı, bir yanım buz sarayı.